Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
İngiliz parlamentosu Uygurların zorla çalıştırılmasına tepki gösterdi. İngiltere parlamentosundaki bir komisyonun hazırladığı raporda bazı İngiliz şirketlerinin Çin'in Doğu Türkistan'da yaşayan Uygurları zorla çalıştırılmasında suç ortaklığı yapmış olabileceği belirtildi. İş Dünyası Enerji ve Endüstriyel Strateji Komisyonu tarafından hazırlanan raporda şirketlerin tedarik zincirlerinin şeffaf olmadığı ve hükümetinde bazı hatalar yaptığı vurgulanıyor. Küresel şirketlerin hala tedarik zincirlerinde zorla çalıştırma olmadığını garanti edemediklerinden şaşkınlığa düşen komisyon, hükümete iki bin on beşte kabul edilen çağdaş kölelik yasasını değiştirecek ve güçlendirecek teklifleri hızlandırması tavsiyesinde bulunuluyor. B B C haberine göre komisyon, soruşturmada aralarında Boohoo, H M, TikTok, The North Face ve Nike gibi şirketlerden tanıklar dinledi. Daha önce de insan hakları örgütlerinin Uygurların zorla çalıştırılmasına son verin başlıklı açıklamasında aralarında Gap, C V A, Adidas, Muji, Lacoste, H M gibi ünlü markaların bulunduğu firmaları Uygurları zorla çalıştıran Çinli şirketlerle ilişkilerini kesmeye çağırmıştı. Ayrıca İngiliz milletvekilleri Turfan'da çekilen Mulan filmiyle ilgili sözlü ifade vermeyi reddeden Disney'i eleştirirken moda, perakende, medya ve teknoloji şirketlerinin Doğu Türkistan'daki zulme ortak olabileceğini ve değişime gitmeyen şirketlerin para cezasına çarptırılması, kara listeye alınması ve ambargo uygulanması gerektiğini vurguladı. Apple, Uygurları zorla çalıştıran Çin'le ilişkilerini kesti. Apple'ın Uygur Türklerinin zorla çalıştırıldığı gerekçesiyle Çin'le sözleşmelerini sonlandırdığı bildirildi. Bloomberg'in haberine göre Apple'ın A B D tarafından Temmuz iki bin yirmide zorla çalıştırma uygulamalarına karıştığı gerekçesiyle yaptırım listesine alınan Çinli Oflim Grup'la sözleşmelerini bitirdiği ileri sürüldü. Konuyla ilgili isminin açıklanmasını istemeyen bir kaynak, Apple'ın bu kararı birkaç ay önce aldığını belirtirken, A B D'li teknoloji şirketinden konuya ilişkin açıklama yapılmadı. Durum, Çinli Oflim Grup firmasının dün ismini paylaşmadığı özel bir deniz aşırı müşterisinin ürünlerini almayı durdurduğunu açıklamasıyla anlaşıldı.
Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü A S P I'nin Şubat iki bin yirmide yayınladığı raporda Çin'in iki bin on yedi iki bin on dokuz yıllarında seksen binden fazla Uygur Türk'ünü Çinli fabrikalarda çalışmaları için zorla gönderildiği ortaya konulmuştu. A S P I, İsveç şirketi H M'nin boyalı ipek üreticisi Huafu Foshin firması ile olan ilişkileri nedeniyle zorunlu iş gücü transfer programlarından yararlananlardan biri olduğuna işaret etmişti. Çin, Japonya ve A B D'yi iç işlerine müdahale etmekle suçladı. Çin Dışişleri Bakanlığı, A B D ve Japonya'nın Çin'in dış politikasına saldırdığını ve iç işlerine ciddi şekilde müdahale ettiğini belirterek Washington ve Tokyo yönetimlerini ülkenin iç işlerine müdahaleyi bırakmaya çağırdı. Bakanlık sözcüsü Zhao Jielun, başkent Pekin'de düzenlediği olan basın toplantısında A B D Dışişleri Bakanı Antonio Blinken ve Japon mevkidaşı Motegi Toshimitsu'nun Pekin yönetimine karşı ortak endişelerini dile getiren açıklamalarına tepki gösterdi. Zhao, A B D-Japon ortak açıklaması Çin'in dış politikasına saldırıyor, Çin'in iç işlerine ciddi şekilde müdahale ediyor, beyhude bir şekilde Çin'in çıkarlarına zarar veriyor, Çin tarafı bundan güçlü şekilde hoşnutsuzluk duyuyor ve bu duruma kararlılıkla karşı çıkıyor ifadesini kullandı. Zhao, Çin'in Tayvan, Hong Kong, Doğu Türkistan, Güney Çin Denizi ve Doğu Çin Denizi'ndeki Senkaku Adaları konusunda tutumu nettir, açıktır diye konuştu. A B D Dışişleri Bakanı Blinken ve Savunma Bakanı Austin, on beş Mart'ta Çin'e karşı caydırıcı bir güç oluşturma söylemiyle Japonya, Güney Kore ve Hindistan'a ziyaret başlatmıştı. Tokyo'daki görüşme sonrası ortak bildiri yayınlanan A B D ve Japon bakanlarının açıklamasında Tayvan Boğazı'nda barış ve istikrar çağrısı yapıyoruz. Güney Çin Denizi'nde Çin'in hukuk dışı denizcilik iddiaları ve faaliyetlerine karşı çıkıyoruz. Kuzey Kore'nin tamamen nükleerden arınmasına yönelik taahhütlerimizi teyit ediyoruz. Çin'in Hong Kong özel idari bölgesiyle Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlallerine yönelik ortak endişeler paylaşıyoruz ifadelerini kullanmıştı. Ahmedinejad'dan Çin'e ve İran rejimine Uygur tepkisi. Eski İran Cumhurbaşkanı Ahmedinejad, Çin'in Uygur Türklerine yönelik soykırım yaptığını dile getirdi. Ahmedinejad aynı zamanda Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı soykırıma Tahran yönetiminin de sessiz kaldığını söyledi.
Eski İran Cumhurbaşkanı Mahmud Ahmedinejad'ın dün resmi sosyal medya hesabında yer alan habere göre eski İran Cumhurbaşkanı ülkenin farklı bölgelerinden üniversite öğrencileriyle bir araya geldi. Ahmedinejad Uygur Türkleri ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Çin'i Uygur Türklerine karşı soykırım yapmak ve İran'ı da buna karşı sessiz kalmakla suçlayarak şimdi Asya'nın kalbinde Doğu Türkistan'da iktidar için soykırım suçu işleniyor. Soylarını kurtarmak için çocuk ve kadınların başına türlü türlü belalar getiriliyor. İnsan bunu söylemekten utanıyor. Bu alemde ebedi kalacaklarını ve hesap vermeyeceklerini zannediyorlar. İlginç olan şu ki kendi ülkemizde Müslüman olduğumuzu, zulme ve büyüklenmeye karşı olduğumuzu iddia ediyoruz. Neden bu duruma karşı sessiz kaldık? Bu sessizliğe karşılık ne verildi ki orada zulüm yapılıyor, cinayet işleniyor ve burada sessizlik var? Neden uyarıda bulunmuyor ve buna itiraz etmiyorsunuz dedi.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.